Bunlar kırılmış.
Değişecek başkanım bunlar.
Çiftlikköy Belediyesi ekipleri ilçede parke taşı döşenmeyen ve kaldırımı bulunmayan sokaklarda parke taşı döşemeleri ve kaldırım yapım çalışmalarına devam ediyor.
Bu yağmur yağdığında yollarda bir oluyor mu?
Buralarda sıkıntı yok. Çok
Belediye Başkanı Ali Murat Silpagar çalışmaları yerinde inceledi.
Hani el salla.
yağmur su hatları kapanacak yüzlerle.
Şura.
Evet, bu hatlar.
Ekipler altı mahallede belirlenen çeşitli sokaklarda toplam yüz elli bin metrekarelik parke ve on beş bin metrekarelik bordür kaldırım yapımı gerçekleştirecek.
Yağmur suyu. Daha doğrusu kaç?
dokuz bin küsür, dokuz bin yedi yüz, dokuzun üstünde başkanım.
dokuz kilometre. on kilometre.
Toplamda yağmur ve kanalizasyon. Tabii on kilometre civarı bu kanalizasyon.
Bununla bu çizgiler değil mi şuralar?
Evet, benim işaretlediğim yerler yani netleştirmek adına başkanım size gösterdiğim yerler.
Çalışmalar ilk olarak Çiftlik Mahallesi'nde Kartal Sokak, Ülkü Sokak, Sanayi Caddesi arasında kalan adada başladı.
Buradan karşıya geçecek şu araçlar var ya başkanım.
Buraya gelecek. Buradan
Belediye ekipleri sokaklarda yağmur suyu oluk taşı, kaldırım taşı, engelli kaldırım yolu, prizma beton parke taşı çalışması yapıyor.
Şey var ya, çanak.
he. He.